Evet arkadaşlar. Ben iki tur demiştim arkadaşlar. Üçüncü turu da döndüm. Şu şekilde bakın. Yuvarlak ördüğümüz için hep düz yüzden örüyoruz. Şurada arkada 3 diş haroşa dişimiz oluştu. Yine tur başından örüp geldim. Bu arada kesim başlayacağız. Şu bakın, bu paçamızın son ilmeğine ve bu paçamızdaki ilk ilmeğimize birer tane ayraç taktım. Arada 10 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Bu 10 ilmeği keseceğiz. Şimdi bakın ilk kesim yapacağız. Paçamızdaki son ilmek ve aradaki attığımız 10 ilmeğin ikisini bu şekilde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şu ilmeğimin yönünü değiştirip ilmeklerimi geri şişime taktım. Şu şekilde çapraz girerek ilmeğimi kestim. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane aradaki ilmeğimi ördüm. Bir tanesini burada kestik. Kestiğimiz ilmekle 9. Bir tane de şimdi buradan aradaki 10 ilmeğimizle bu paçamızdaki ilk ilmeğimizin ikisini birleştirdim. Bu şekilde ikisini bir ilmek yaptım. Aradaki 10 ilmeğimiz 8 ilmek olarak kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde diğer tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. 2 tur arayla bu kesmelerimizi yapacağız arkadaşlar. Bu aradaki 8 ilmeğimizi bitirene kadar. Dediğim gibi 2 tur dönüp geldikten sonra düz hiçbir işlem yapmadan 3. turda kesimimizi yapıyoruz. 6 birer tane kesince ortada 6 tane ilmeğimiz kalacak. Bu şekilde azalarak gidecek arkadaşlar. Yine ben diğer tarafa geldiğimde göstereceğim size. Yine bakın diğer aramıza da geldik. Paçamızın son ilmeği. Bu da aradaki 10 ilmeğimizin ilk ilmeği.
Yönünü çevirdim. Bu ilmeğimi geri aldım şişime. Çapraz girerek ikisini bir kestim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Buradan yine iki ilmeğimi bir alarak kesim yaptım. Yine bakın tur başımıza geldik. Tur başımızda dediğim gibi iki tur hiçbir işlem yapmadan örüp 3. turda ikinci kesimimizi yapacağız. Bu şekilde ikinci turumuzda dönelim gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın benim arayı bitirdim. Bu arayı ve şu mesafeyi de ördüm. Bakın ara kesmelerimizi, aradaki 10 tane attığımız ilmeği iki sıra iki tur dönerek birer birer kesmiştik yanlardan. Buradaki ortaya attığımız 10 ilmeği bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Yine aynı kendi sayımıza geldik. Sayımız da 36 ilmek başlamıştık zaten paçamıza. Arttırmalarla birlikte 47 ilmeğe çıkardık. Şu yanlardan da 5 bir taraftan 5 diğer taraftan arttırdığımız için buradaki ilmek sayımız, bir paçadaki ilmek sayımız 57'ye çıktı arkadaşlar. Ben şuradan da bakın şöyle ayracımı şey yaptım, ayarladım. Şuradan şöyle yaparsak bu şekilde bakın. Şimdi lastiğe geçeceğiz arkadaşlar. Lastiğe geçtiğimizde 3 bir taraftan, yani ara ara 3 kere kesim yapacağız. 3 kere de diğer tarafta 6 tane ilmeğimizi bu şekilde yok edeceğiz yine. Yani 54 ilmeğe düşürmüş olacağız arayı. Pardon, lastik bel kısmını şuradan ölçelim şöyle. 14 santim ara örmüşüz.
Ben 3,5 numara 40 santim misina şişimi de temin ettim. Buradan lastiğimi bununla devam edeceğim arkadaşlar. Buradan lastiğimize bu aradaki şu turbaşı dediğimiz ilmeğimizden başlayarak devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi 3 tane ilmeğimizi eksilteceğiz. Buradan bakın ters ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimi bir aldım, düz ördüm. Buradan ilk ilmeğimi eksiltmiş oldum. Yine ters, düz, ters, düz, ters ilmek, düz ilmek. Lastiğimizi bu şekilde aynı paçada ördüğümüz gibi 11 sıra öreceğiz arkadaşlar. Bakın şu işaretli yerimize kadar 3 tane ilmeğimizi eksilteceğiz. İlk ilmeğimi eksilttim ben. Birkaç ilmek daha örüp ikinci ilmeğimi de eksilteceğim. Şimdi buradan ikinci ilmeğimi eksiltiyorum. İki ilmeğimi bir aldım, düz ördüm. Yine ters, düz diye devam ediyorum.
Bakın işaretlediğim yere az kaldı. Yine buradan iki ilmeğimi bir aldım. Üçüncü eksiltmemi de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde lastiğime devam ediyorum. Şu ayracımı yine takacağım buraya. Bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Buradan da ilk ilmeğimizi iki ilmeğimi bir alarak ilk ilmeğimi eksilttim. Yine ikinci ilmeğimi de eksilttim bu taraftan. Üçüncüyü de eksilttim. Bu taraftaki ilmeklerimiz de bitti. Bu şekilde.
Buradan bir tane ilmek. Tamam. Bakın bu şekilde bir ters bir düz lastiğimize devam edebiliriz. Arka bedenden şuradan da 3 tane ilmek eksilttim. Ön taraftan da 3 tane ilmek eksilttim. Lastik kısmı daha böyle biraz daha derli toplu olsun diye arkadaşlar. Bu şekilde 11 sıra şu şekilde bir ters bir düz 11 sıra örelim. Devam edelim. 11 sıra lastiğimi tamamladım bu şekilde. Şimdi bu ortada bir tur bütün ilmeklerimi ters örerek buraya kadar geleceğim arkadaşlar. Kıvırma yerimiz olacak. Çünkü o ters sıramızdan sonra yine 11 sıra lastik öreceğiz arkadaşlar. Şimdi bütün ilmeklerimizi bakın tur başındayız şimdi. Bütün ilmeklerimizi ters olarak sona kadar örüyoruz. Bakın bu şekilde bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi burayı bütün bitirip gelelim. Ters sıramı bitirdim arkadaşlar. Bakın bütün ilmeklerimi ön yüzden dönerek gittiğimiz için bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi buradan bakın başladığım tur başındayım. İlk ilmeğimi düz olarak başladım. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Düz, ters, düz, ters. Bu şekilde yine 11 sıra lastik örüp bitireceğiz arkadaşlar.
Bakın burası bizim katlama yerimiz olacak. Şu şekilde 11 sıra yine lastiğimizi örelim. Pantolonumuzu bitirelim arkadaşlar. Bir sıra tersimizden sonra arkadaşlar yine 11 sıra lastiğimi ördüm. Şu şekilde kıvırıp içine dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi kesme işlemini yapalım. Bunu da göstereyim size. Bakın ilk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm. Arkadaki ilmeğimin içinden atlattım. Bu şekilde örerek kesim yapıyoruz arkadaşlar. Çok sıkmayalım, gevşek bir kesim yapalım arkadaşlar. Şu şekilde arkadakinden atlattım. Düz ilmeğim geldi, düz ördüm. Arkadakinin üstünün içinden atlattım. Bu şekilde bakın ters geldi. Atlatarak kestim. Düz atlattım. Örerek kesme tekniğini yapıyoruz arkadaşlar. Burada bakın bu şekilde rahat bir kesme olsun arkadaşlar. Gergin olduğu zaman içine diktiğimizde gerdirir. Onun için rahat bir kesim olsun. Bu şekilde sona kadar keselim, bitirelim. Kesimi bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Bakın gayet rahat bir lastik oldu. Buradan ipinizi biraz uzun keserek içeriden dikişimizi de tamamlayalım. Bakın bu burada bitiş noktamız. Burası da başlangıç noktamız arkadaşlar. İpimizi iğneye taktıktan sonra bakın şuradan ilk kestiğimiz ilmeğin içinden şu şekilde girip bu taraftan buradan da batıp arka tarafa geçiyorum. Buradaki açıklığı da bu şekilde kapatmış olduk. Şimdi döndürüyorum. Şuradaki ayracımızı çıkaralım. Bakın şu şekilde katlayarak Şöyle yakından göstereyim biraz daha. Bakın şuradaki ters ilmeğimizdeyiz. Buradan katladıktan sonra bu ters ilmeğimizden dikmeye başlıyoruz. Bir kanat alttan bir kanat üstten alarak bu şekilde dikmeye başlıyorum. Yine bakın bir alttan bir üstten. Yine bu dikişimizde sıkı yapmayalım. Bakın bir alttaki kanattan bir üstteki kanattan dediğim gibi sıkı dikmeyelim. Bakın bir alt bir tane de üstteki kanattan ya da iki kanatını da alabilirsiniz bu şekilde. Yine buradan aldığım üstteki sıramdan da aldım. Zaten ilmek başlarımız bakın burada kendini belli ediyor arkadaşlar. Buradan ilmek başından aldım. Buradaki ilmek başımı da buradan aldım. Bu şekilde bakın burası da rahat bir dikiş oldu. Bu şekilde de pantolonumuzun lastiğini dikelim arkadaşlar. Tekrardan bitişini de göstereceğim size. Ben buraya kadar diktim arkadaşlar. Döndüm. Dikerek geldim. Şu kadar bir açıklık bıraktım. Buradan şöyle bebek lastikleri var enli biraz. Onlardan takmayı düşünüyorum. Onun için burayı bıraktım. İpimi de kesmedim burada. Geçirdikten sonra burayı da dikip bu şekilde burayı da birleştireceğim.
Ben arayı da kolu eklediğim gibi tığla ekledim arkadaşlar. Bu şekilde pantolonumuz bitti. Şuradan arayı da tekrar ölçelim bakalım bir. Lastikle bir A kadar 17 santim arkadaşlar. Genişliği de 24 santim. Lastikten paça lastiğine kadar 33 santim arkadaşlar. Bu şekilde takımımız hazırlandı. Lastiğimizi de geçirdikten sonra şöyle kazağımızı da hazırlamıştık. Güzel bir takım elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ben burada videoyu sonlandırıyorum. Bir dahaki videomuzda da bu öndeki süslemeyi göstereceğim arkadaşlar. Bunları yapacağız. Küçükler nasıl olur? Büyük kafayı nasıl yapıyoruz? Şu bacakları, onları size göstereceğim arkadaşlar. Bir de pantolonun ben demiştim şu popo kısmına koymuştum ben. Şu elma kurdunu. Siz bu popo kısmına koymak istemezseniz arkadaşlar, şuradan şöyle paça kısmının ön tarafına bir tarafına yapabilirsiniz. Sağa veya sola, artık siz neresine isterseniz o şekilde yerleştirebilirsiniz süslemeyi. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.